Ne var ne yok? Kaçıncı sınıfsınız? 12. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Yemek de yedirelim gençlere. Bizim hesaba yazsınlar size. Ama üşürsünüz siz böyle.
Yok, gayet iyi. Aslında bu konu hakkında konuşmak
Ha, söyle bakalım.
Şimdi siz daha önce Aksaray'da görev yapmıştım. O görev yaptığım sırada 12. sınıfların katıldığı YKS sınavı hakkında böyle 12. sınıflara ücretsiz olarak YKS'ye katılması hakkında böyle bir yardım etmiştim.
Yardım ettim.
Biz de Erzincanlılar olarak 12. sınıfta bize de yardım eder misiniz?
Belli oldu mu ücretleri?
Yani hemen hemen 300 civarı. Aynen öyle. Yani biz de dedik ki belki bize de yardım edebilirsiniz.
Siz yeter ki ders çalışın, hallederiz onu.
Çok teşekkür ederiz.
Siz sadece ders çalışın. Biz gerisini hallederiz. Hadi hayırlı olsun. YKS'yi de hallederiz. 300 lirayı geçerse senden alırım.
350 de alabilirim.
Olabilir mi?
Olabilir.
Anlaştık.
Sağ olun.
Ama siz de ders çalışmaya söz verin. Tamam.